Selamlar. Bu videonun açılışını aslında hiç böyle hayal etmemiştim. Çünkü son ana kadar bu kadar ödev bıraktığımın farkında değildim. Bir tane makale ödevim var. Onu yazıyorum. Saat şu an üçü on altı geçiyor. beşte okuldan otobüs kalkacak. Yani bizim dört, dört buçuk, dörtte hatta buradan çıkmamız gerekiyor. Cevahirlerdeyiz şu an. Ee, eşyalarım benim okulda. Oradan yana bir sıkıntım yok. Ama ben size eşyalarım her an gidebilir. Cevahir'in eşyalarını yüklenip okula gideceğiz. Ee, şimdi şu an makalemi yazıyorum. Umarım hocam yüksek verirsin. Yani hocam şu videomu izle ve yazık günah de bana. Gerçekten çok yorgunum. Sabahtan, sabahleyin bir slide hazırladım. Sonra da işte özel dersi falan vardı. Oraya buraya koştur derken daha hiç uyumadık yani. Yolda işte Kaz Dağları'na gidiyoruz. Aa, Kaz Dağları'na gidiyoruz. Kaz Dağları'na giderken uyuyacağız. Büyük bir ihtimalle çadırları kurup yine uyuyacağız. Ben zaten her yerde <laughs> uyuduğum için tüm videolarımda bu arada uyuyorum. Ama yani uyku insanın ruhunu dinlendirir arkadaşlar. Zaten yoğun olan günü nasıl çekebilirim? Yani yoğun olan günde vakit bulamıyorum. Kendime vakit bulamıyorum. Size nasıl çekeyim? Görüşürüz. Yine açarım. Okula giderken, evden çıkarken. Dualar <laughs> eşliğinde. Çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah.
Sabahın beşi için. Nasıl bir enerji bu? Ay oynuyorlar.
Otobüs çok küçük bir de ya. Ondan kaynaklı. Günün anlam ve önemi dediler. Ben dedim ki herhalde on dokuz Mayıs için konuşacaklar. Çok güzel.
Bence günün anlam ve önemini sen konuş, açılış.
on dokuz Mayıs bayramımız kutlu olsun.
Evet Rana Hanım. Bu işin inceliklerini sizden alabilir miyiz?
Çaktırmıyor. Gece uçmayız aslında.
Çakmasak mı?
<laughs> Uçaklar
İğne, iğnada da çakmamıştık.
hiçbir şey olmamıştı.
Neyse, böyle devam ediyoruz.
Taktım. Dur şunu da şöyle tak. Çıkmıyor, tamam kağıt. Benim yalnız güvenlik var. Güvenlik önemli. Hayatımda da hep bu kadar güvenlik.
Tatlı.
Selamlar.
Selam.
Evet, minnacık çadırımızdan merhaba. Uyuruz ya. Bir kere uyuduk, bu sefer de uyuruz. Gel.
Gel.
Çok iyi olmuş.
Ama diğer eşyaları almamız lazım.
Yaprakların çadırını kullan.
Ya. Ama ne kadar koyabiliriz ki? Ben montumu yastık olarak kullanacağım.
Ben de. Zaten mont giymeyeceğiz herhalde yani.
Getir o zaman onları koyalım şimdi altına. Hı hı.
Montlarımızı mı? Tamam. Ama akşam çok soğuk olursa giymek ister misin?
Çantalarımızı buradan alırız ya. Yani çok zor bir şey. <laughs> Yürü yürü. Rezil. Opa.
Öncelikle herkese merhabalar.
Yani ben öncekine göre daha donanımlı geldiğimizi düşünüyorum.
Bugün Rana arkadaşımın vlogundayız.
Ama çok donanımlı da gelemedik aslında.
Böyle bir ortam.
Onu fark ettim. Yani insanlar mayayı geç yani. Çok kışlık getirmiş.
Al aklım gibi hissini, al çünkü özlüyorum.
Yalancı.
Günaydın. Ben uyandım. Cevahir hala uyanmıyor.
Ya çünkü sen gece uyudun, uyudun. Gece var ya hiç uyumadım, hiç uyumadım ya.
Cevahir uyandık diyor ki benim için kamp hayatı bitmişti.
Bitti galiba ya, yapamıyorum ya.
Ya ne güzel geliyoruz, uyuyoruz işte yani.
Bak gece mesela böyle gözünü açtığında bak şöyle şimdi çadır bak böyle üstüne üstüne gelmiyor mu?
Hı hı. Gece hiç gözümü açmadım ki. İlk gel ben ben bu arada gece Cevahir'den geç uyudum. İlk geldiğimde çadırda yer bulabilir miyim diye bir düşündüm, tamam mı? Sonra baktım dedim ki aa buraya kıvrılabiliyorum tamam <laughs> dedim.
Ama ben bir tane geldiğimde uyanıktım.
Sen hep uyanıktın. Bari ateş başında duraydın, ısınırdın.
Hı hı. Yok ama ateş başında bir de şey çok is falan vardı.
Çok his vardı evet. Bugün endemik türleri görmeye gideceğiz.
Bir de gece üç beş damla düştü yani yağmur. Ama hiç yağmadı, durdu hemen.
Hı. Heyecanlı mısın?
Ya bu kızın sabah enerjisi beni mahvediyor ya.
Abi sabahları bak gece uyumuşsun, enerjim var. Şu an başım ağrıyor benim.
Yani uyudum.
Yok bu sabah yine enerjim var. Nasıl gece uyumadık mesela. Ödev yapacağız diye yine enerjim vardı.
Sen
Ama bak benim enerjim zaten bak. Ben bu arada şey gibiyim. Bataryalı çalışıyorum. <laughs> Batarya tükenince tamamen kapatıyorum yani.
Ekmek yok arada.
Yulafı <laughs> Yulafımız var kızlar, tarhana verecek. Çok yemeğimiz var. Yaparız bir şeyler ya. Görüşürüz. Hazırlandıktan sonra bir daha açarım. Oh.
Aa,
Aşkı kuşkalar kampta da makyaj yapar.
Koy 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 koy. Biraz açımız kötü olabilir ama keyfimiz yerinde. Kahve yapıyoruz, Türk kahvesi. Sonunda.
Çekeyim hocam ben sizi.
Ha?
Ya ben
Yo, şu an Cevahir'den sonra moralim bozdu. Beni çekiyor, bir baktım kendini çekmeye başlamış. Böyle iyi bir arkadaş.
Yapamıyorum. Seni böyle full tutacak mıyım yoksa ben hareket
Ocağımız var. Tenceremiz var. Yalanlar dolanlar. Allah kahretsin.
İnce anneannesi giderken story attı ve Egemen Allah rahmet eylesin yazdı.
Bak ergenlik falan tamam mı?
Çok kötü.
Siyah beyaz fotoğrafla anneannem fotoğrafını attım. Altına da şey yazdım. Çabuk gel anneanne falan tarzı bir şey yazdım. Arkadaşım da öldü zannetti. Allah rahmet eylesin yazdı.
Ayıp, yazılmaz öyle şey.
Ay şok olmuş.
Şimdi, şimdi köpüklerini alıyoruz.
Ay şok olmuş.
Kenardan çıkmak için hemen şovlarını yapıyor. Videoyu çek dedim, düzgün bir şekilde çekmedi. Şimdi kenardan çıkma çalışmaları.
Ne yapalım hocam, ünlü olunca yanında gözükmemiz şart yani.
İleride değerlenecek.
Bir şey olmaz ya. Kalsın kalsın, zaten bunun köpüğü şey olana kadar. Hijyen desem bizde.
Gerçekten. İşin lezzeti burada bu arada.
Ama kampta, kampta hijyen bakılmaz yani.
İşte biz paranın içine neler neler <laughs> düşürmüştük de.
İçtiniz mi siz tarhana önceki kampta?
Tabii.
Yenur yenur, oh my god.
Bu kampta içmedik. İğneada'da içtik.
Tam yıkandı orada.
He. O sabah sizde yok muydu? Salih'le Mert vardı. Gördünüz.
Abi tarhana getirmek nasıl? Ee, Mert getirmişti değil mi onu? Aa, nasıl aklımıza geldi kız?
Bu arada ben geçen gün baktım internetten falan bayağı çok olmuş. Aynen.
E söyleseniz bize vardı, getirirdik.
Ben ne getirdim?
Ben de getirdim. Elif de getirdi.
Salça tarhana zeytinyağı.
Bol bol var.
Oha.
Artı ayçiçek yağı.
Ama şöyle düşün.
Biz bu kampta da olmadık hocam. Biz bu kampta da ı-ı.
Ama on, o, onlar full ekipmanlar. Adamın ocağı var, tenceresi var. Biz
Sana dedim ocak alayım diye. Yasak dedim.
Ocak şart bu arada.
biri tüp getirmiş, büyük bir tüp.
Yige.
Ayak fobiniz var mı?
İnci bundan nasıl çıkıp gideceğim?
Çıplak ayak fobiniz var yoksa normal ayak?
Çıplak ayak değil yani.
Genel bir ayak fobisi.
Bir ayak görmek rahatsız ediyor.
Niye ayak göreyim ki?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Ben gereksiz buluyorum.
Benim yakınımda ayak olması beni rahatsız ediyor. Bu da ablamdan kaynaklı, canım ablam.
Yok ben direkt ayak.
Gerçekten bir kamper olmaya adayız ya. Ama Efe'nin sandalyesi bizim kamperlığımızı çok önüne geçti ya.
Ben evet bundan istiyorum yani.
Şu sandalye bizim kampırlığımızın çok önüne geçti.
Ben ilk defa görüyorum böyle balık sandalye.
Hani baba sandalyesi.
Balık canım.
Herkes de hemen hemen Decathlon'un çadırları olduğu için herkesinki birbirine çok benziyor çadırı.
Ama biraz göstermiş.
Kampçılık böyle bir şey.
Evet, e, kamp hakkındaki ilk düşüncelerini alalım.
Ya kıskanç inci,
Ya vlog
Alanı var gibi ama
kıskanç inciye
içinde vlog
ortam güzel.
gösterir misin?
içinde vlog olmaz.
Bir dakika hanımefendi.
Yani kamp alanı çok beklediğim gibi değil.
Kıskançlık.
Konforu az ama ortam güzel. Sarar.
Bence de normalde
Sarar.
Hayır, çok iyi, çok eğleniyoruz.
konfor daha...
Mert gelmedi.
Uhu.
Çok eğleniyoruz.
<laughs>
Yerler kum. <laughs>
Ee,
Yerler kum, arkada deniz akıyor. Hava çok güzel.
Deniz akıyor ama.
Deniz akıyor.
Evet Emirhan Bey, ilk kampınız hakkındaki ilk düşünceleriniz.
Yaklaşık olarak yüz on tane endemik bitki türümüz var bu alanda. Bugüne kadar bilinen, tespit edilen ama. Bunların da ne yazık ki birçoğu yok olma noktasında arkadaşlar. Belki de e, bugüne kadar e, tespit edilmeden de yok oldu birçoğu da yani. Bilim adamları onları tespit edemeden yok oldular. Şimdi e, bitkilerin tabii Latincelerin, Latincelerinde benim çok hoşuma giden bir şey var. E, Hep mitolojiden etkilenilmiş. Yani ben araçta anlattım değil mi? Bizim araçta.
Şu an çok iyi işim. Çok güzel çıkıyorum. Ha, öyle bir şey yapma ama.
Kanka benim kolum uzun yani.
El sallayın. Efe el sallıyor.
merhaba. Ateşimiz çok güzel.
Bununki Flash T V oldu. Hadi ben T L C'ydim ama bu Flash T V.
Mehmet'in hayat çok
Ateş. Ee, marshmallow. Marshmallow. Hizmette sınır tükenmiş. Daha demin marshmallow diyordum. Yaprak bana marshmallow veriyordu. Artık tutmana gerek yok. Ateş alevlendi, çıkıyorum.
Yalnız ateş güzelleşti.
Kim? Nasıl çıktığına dair hiçbir fikrim yok abi.
Değiştir.
Şöyle şurasını biraz yaklaşın.
Oğlum ellerim. Tamam. Sucuğu içine koyuyorum kanka. Bardağı. Dur senin ağzına vereceğim. Kardeş. Oğlum sucuk yiyorum şu an, verme benim ağzıma.
Çok güzel. Tamam.
Kardeş al şunu.